Kimse benimle arkadaş değil. Ben çok sıkıldım.
Şimdi bakın şöyle biri abone ol, biri de abone olundu.
Dur, dur. Bir dakika. Ne oldu? Orada benim
Çok zor bir şey yapıyorum Engin. Bana kızıp durma.
düşündüğüm şey mi?
Bana kızıp durma.
Evet, düşündüğüm şey de olabilir.
Bana kızma diyorum, kızma.
Arkadaş olabilir miyim? İşte düşündüğüm şey.
Yani zor bir şey yapmaya çalışıyorum.
Gidelim.
Sen bir de beni sinir etme.
Duygu. Gel şavuruna git. Gel. Biz çok iyi arkadaşız demedin mi? Bir daha ayrılmayacağız demedin mi?
Engin'ciğim, ne diyorsun?
Duygu. Duygu. Duygu.
Önemli değil diyorum da laf sokuyorum bu oyuna da.
Duygu. Duygu. Duygu.
Bir şey yapmaya çalışıyorum. Çok zor bir şey yani. Telefon da her zaman elimde olmuyor.
Efendim Ceren. Barışalım diyorum. Sen ne diyorsun bir şey? Ben de tamam diyorum. Yok, bir daha kavga etmeyelim, tamam mı?
Oğlun hiç ders yapmadı. Biz nasıl gideceğiz? Oğlun diyorum ders yapmadı. Nasıl gideceğiz?
Kızım, kızım. Balerin var daha. Gel buraya. Balerin var. Balerine gideceğiz. Gel buraya gel.
Oğlun hiç derslerini yapmadı. Sen gitmeyi düşünüyorsun da.
Arkadaşlar bir dakika şunu duracağım mı? Oyun oluyor. Kız vardı burada.
Hmm.
Ay. Yok. Şurada bir. Anne. Bugün gitmesek. Kızım mecbur gitmemiz gerekiyor. Balerina öğrenmen gerekiyor. Peki. Hadi. Sen ayrı yere, ben başka yere gittik efendim. Kendine iyi bak arkadaş. Anne. Anne. Çok durmayacağım değil mi? Gitmiyor. Evet kızım git. Çok duruyor.
Sıradaki işlem arkadaşlar. Yani görselimizi
Öğretmenim neredesiniz? Öğretmenim.
Bana mı diyor?
Öğretmenim. Öğretmenim. Neredesiniz? Geliyorum çocuklar, geliyorum. Bugün sizlere balerin oynayacağım. Çok iyiyiz öğretmenim. Sen? Biz de çok iyiyiz. Melis'ciğim. Hadi ilk önce sen kalkıyorsun. Benim yaptığım tekrarla lütfen. Tamam öğretmenim.
Bunun aynı hizada olması önemli.
Yap.
Bunu daha net görebilmek adına ikinci görselimizi alıyoruz ve şöyle çekiyorum.
Yap.
Şuraya bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle tam üstüne.